Amerika'nın Türkiye ve Mısır'a Hamas'a baskı yapın demesi üzerine A K P hükümeti harekete geçti. Mısır ziyareti öncesinde açıklama yapan Erdoğan, Amerika İsrail adına garanti verirse Hamas ateşi kesecek dedi. Neçirvan Barzani ile görüşmesine de değinen Erdoğan, kukla yönetimle yeni petrol ve doğalgaz anlaşmaları imzaladıklarını açıkladı.
Başbakan Tayyip Erdoğan, Mısır ziyareti öncesinde Atatürk Havaalanı'nda basın toplantısı düzenledi. Amerika'dan gelen Hamas'a baskı yapın talebinin ardından Obama ile telefon görüşmesi yapan Erdoğan, görüşmenin ayrıntılarını anlattı.
Görüşmem oldu. Ve bu görüşmeler esnasında Sayın Obama ile yaptığımız görüşmede yani bizim gerek Hamas gerekse e, Mısır Cumhurbaşkanı e, değerli kardeşim Muhammed Mursi ile görüşmek suretiyle işin bu yanında bir ateşkesi sağlamak, e, Sayın Obama'dan da siz de İsrail tarafında ateşkesi eş zamanlı olarak sağlamak için bir girişime başlayalım dedik. Aynı talebi Sayın Putin'e de ilettim.
Erdoğan, Amerika garanti verirse Hamas'ın ateşkes ilan edeceğini açıkladı.
Hamas şunu söylüyor: bu işin garantörü kim olacak? Eğer bu konuda gerçekten Amerika bize garanti veriyorsa biz hemen her şeyi durdurmaya hazırız diyorlar.
Erdoğan, Kukla Yönetim Başkanı Neçirvan Barzani ile dün yeni petrol ve doğalgaz anlaşmaları imzaladıklarını açıkladı.
İmzalar atıldı <clears throat> büyük ölçüde ve <clears throat> gerek doğalgazda gerek ham petrole yönelik neler yapılabilir, bunun üzerine çalışmalar yapıldı. Tabi burada e, merkezi yönetimi aslında e, sıkıntıya düşürecek bir şey söz konusu değil.
Irak merkezi yönetiminin kaçakçı suçlamalarını reddeden Erdoğan, Irak petrolünü kukla yönetimden nasıl alıp işleyeceklerini anlattı.
Kendisi bize ham maddeleri yani ham petrolü verirken bunun karşısında bizden işlenmiş ürünleri alıyor, benzin gibi, mazot gibi vesaire. Böylece onlarla bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Tabi bu arada bir de doğalgaz çevrim santrallerinden enerji üretme. Çünkü Kuzey Irak'ta her ne kadar enerji noktasında çok ciddi sıkıntı yoksa da bazı Süleymaniye gibi bu bölgelerde ciddi enerji sıkıntıları var. Bunların aşılması için de bu tür yatırımların süratle yapılmasının gerekliliğini kendileri bizlere ifade ettiler. Bizim de birçok yatırımcı kuruluşlarımız bu alanda oraya adımlarını atıyorlar, atacaklar.
Açlık grevlerine de değinen Erdoğan, kimsenin ölmesine izin vermeyiz dedi.
Kimsenin ölmesine fırsat vermeyiz.
Erdoğan basın toplantısının ardından Atatürk Havalimanı'nda yeni yapılan Hazarfen Ahmet Çelebi Camii'ni açtı.
Sizleri en kalbi duygularla şu Mısır seyahati öncesinde selamlıyoruz. Ya Allah, Bismillah.